Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün ne videosu çekiyoruz? Bugün arkadaşlar e, Arduino Uno'da kodsuz L E D nasıl yakılır onu göstereceğim sizlere. İlk başta e, devre elemanlarını sayalım. Bir adet bağlantı kablomuz. İki tane ucu var bunun. Şöyle. Sonra altı adet jumper kablo alabilirsem tabi. Bunlarla e, bağlantıları, elektrikleri taşıyacağız. Sonra bir adet Arduino Uno, devremizin beyni. E, tabi kodlu yapacağımız şeylerde daha çok ihtiyacımız olacak. Tabi Arduino Uno'suz hiçbir devreyi yapamıyoruz ama e, bunu tanıyalım biraz. Şu üstte dijital pinler var. Kamera netleştirirse sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. on üçe kadar. Yanında G N D var. Eksi yani. Şu onun yanındaki S C L ve S C, S D A da e, ekran kartı için. O da başka bir videonun konusu. Sonra şurada beş voltumuz var. Ve iki tane de G N D'miz var. Ve beş volt elektrik demek. G N D de toprak demek. Şurada da analog pinlerimiz var. Diğerlerini kullanmayacağız zaten. Neyse şimdi diğer ele şurada da direncimiz var. iki yüz yirmilik. Bunun nasıl iki yüz yirmilik olduğunu anlarız derseniz ee, bakayım renklerine. Kırmızı kırmızı kahverengi olacak. Bir de sonunda altın olacak. Altın rengine benzer bir renk. Kırmızı kırmızı kahverengi altın. Bunlar arkadaşlar e, şimdi bu ampullerimiz, ledlerimiz sadece belli bir e, elektriğe kadar dayanabiliyor ve bu beş voltu kaldıramıyorlar. Bu dirençler sayesinde e, sadece iki yüz yirmisini geçireceğiz. Yani onun bir düşük birimiydi. İsmini unuttum. E, biraz azını geçireceğiz ve ampul için uygun olacak. Şimdi e, şöyle bir tane kablomuzu alıyoruz. Bunlardan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane lazım bize. Şimdi şuradan şunu beş voltumuza takıyoruz. Görüyorsunuz. Tabii kamera biraz kötü, kusura bakmayın. Bunu arkadaşlar breadboard'u da anlatmadım, pardon. Ee, breadboard'u da anlatayım. Bu arkadaşlar devrelerimizi yapacağımız e, tahtamız. Bunun küçükleri de var, büyükleri de var.
Bunun çalışma mantığı ise şöyle. Şimdi biz şuradan, şu artıdan bir tane beş volt çektiğimiz zaman buraya şuradaki bütün çizgiler beş voltu alıyor. Yukarıya da eksiği versek yukarıdaki bütün noktalar beş, e, eksiği alıyor. Alt tarafı da aynı. Şuralar. Bu şuralar ise arkadaşlar daha farklı. Buralar yataydı. Buralar ise dikey. Yani ben buraya beş voltu verirsem tam şuraya, yukarısı da beş voltlanır. Şuraya eksi verirsem onun yukarısı da beş voltlanır. Ama şunla şu birbirine elektrik iletmez. Bunlar farklıdır arkadaşlar. Neyse, şimdi devremizi yapmaya başlayalım. beş voltumuzu takıyoruz. Doğru mu taktım? Yanlış takmışım. Şöyle beş volta taktım. Sonra bunu arkadaşlar artıya takıyoruz. Sonra bir tane daha kablo alıyoruz. Kabloların renklerinin bir önemi yok. Bunu da arkadaşlar G N D'ye takıyoruz. Şuradaki G N D'den de alabilirsiniz. Fark etmez. Şuraya da eksi, eksi şuralarda ve artı da şuralarda var. Sonra arkadaşlar e, dirençlerimiz nerede bizim? Heh, buradalar. Bir tane direncimizi alıyoruz arkadaşlar. Ee, heh, tamam. Bir an hatırlayamadım. Bir ucunu arkadaşlar şu artıya takıyoruz. Biraz bükeyim. Bir ucunu artıya takıyoruz. Takamıyorum. Bir elimde kamera olduğu için. Heh, taktım. Biraz yamuk ama olsun. Ee, şu yukarı takamamışım. Oraya nasıl girdin? Hı. Şimdi arkadaşlar buradan beş voltumuzu al-, aldık. Sonra bu direnç sadece iki yüz yirmisini geçirdi. Yani daha küçük birimi, ismini unutmuştum. Ee, bu, bu aşağısına yaydı. Sonra bu ampulümüzün arkadaşlar iki tane ucu var. Biri uzun, biri ek, biri uzun, biri kısa. Uzun olan artı, kısa olan eksidir. Şimdi e, şu direncimiz şu aşağıya yaymıştı. Artı ucunu, yani uzun olan ucunu oraya takıyoruz. Takamadım. Biraz bastırmak gerekiyor arkadaşlar. Heh, taktım. Sonra bir de bunun diğer ucu var. Diğer ucunu da şuradan alıyoruz. Şuraya da eksiği takıyoruz.
Şimdi bakın, artıdan elektrik geldi. Direnç sadece birazını geçirdi. Artı bacağına ulaştı. Sonra eksiği getirdik. Eksi oraya, buradan eksiği aldık. Ampulün diğer bacağına geçir, get, taktık. Tabii o hizaya diyeyim. Sonra diğer ampulümüzü yapacağız. Yine bu sefer bakıyoruz. Artı ucu uzun olandı. Takıyoruz. Sonra arkadaşlar kablomuzu alıyoruz. Şöyle dikkatlice göstereyim. Bir dakika. Evet arkadaşlar, bir işim vardı, hemen onu hallettim. Ee, bunu artıya taktık. Bu ucunda artıya taktık şurayı. Bunu da şurada artıya takıyoruz. Sonra diğer kablomuzu alıyoruz. Ee, sonra bunu da şuraya takıyoruz. Ve bunu da, aa, bir dakika, az kalsın ampulü yakıyorduk. Çünkü direnç eklemeyi unuttuk arkadaşlar. Şunu da bir sökeyim, sonra takarım. Şu direnci takayım ben. Takamıyorum. Tabii kamerayla da gösteremiyorum. Heh, taktım. Sonra arkadaşlar şunu şuraya, pardon. <laughs> Bu zaten artıyı aldı. Sonra bir de eksi taşıyacağız buna. Eksiden de şöyle aynısını da bu ampule yaptık. Şöyle yukarıdan da göstereyim. Ee, şimdi arkadaşlar gücümüzü alacağız. Şu bağlantı kablomuzu alıyoruz. Şu ucunu Bluetooth işareti üstte olacak şekilde, tabii kamera çok kötü olduğundan, e, şuna takıyoruz. Ben burayı keseyim çünkü tek elle takamayacağım. Taktım arkadaşlar. Şu şekilde biraz boşluk ol, olur, sorun yok. Şimdi arkadaşlar bunu da bilgisayarımızın veya siz bunu şöyle de yapabilirsiniz. E, bir şarj kablosu alırsınız. Onun e, başını, kafasını buna takarsınız. Onu da prize takar. E, oradan da güç alabilirsiniz. Ben bilgisayarda bilgisayara takacağım. Şimdi arkadaşlar size burayı göstereyim. Ben şimdi bilgisayarın o takma yerlerine yap taktım ve arkadaşlar bakın ampulümüz yandı. Beyaz ve kırmızı renkteymiş. Sizin Arduino'nuzda E, hangi renk olduğu üstünde gösterilebilir. Benim Arduino'mda yok. Bu şekilde e, ampulümüzü yaktık. İnşallah sevmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ha, bu arada <laughs> bir şey unuttum. E, Arduino'da bir tane de reset tuşumuz var. Şu reset tuşu. Tabii şu an sürekli olan bir şey yaptığımız için çok fark etmedi. Ama e, ileriki şeylerde bu reset tuşunu daha da çok anlayacaksınız. Evet arkadaşlar, bu videoda böyle olsun. İnşallah sevmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.